Tane tane bu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'dan sonra on gelir, ondan önce de hiç kimse, hiç kimse. 9'dan sonra on gelir, ondan önce de hiç kimse, hiç kimse, kimse.
Sözleri biraz saçma geldi.
11 bile değil ben var üstünde. Kusursuz
11 bile değil, ben var üstünde mi?
bir sorun da aklım.
Hani yatak odası yani bedroom okeydi, hani komikti, meme falan oldu da bu ne? 7, 6, 7, 8, 9, ondan sonra 11 gelir. Matematik mi öğreniyoruz? <laughs> Hani sayıları mı öğreniyoruz, anlamadım.
İçine düşme var mı bahtımda benim aklımda? Düşünmüştüm ki silinir geçmişin izleri. Tam 12'de buluşurduk biz
Şarkıyı anımsatıyor da çıkaramadım hangi şarkı. Sanki böyle Troye Sivan'ın bir beatleri gibi bir şey.
hissedip arada ara paylaşalım tüm hisleri. Bir plazada dağıtırdık tüm sisleri. Ah, olsaydın başkentim sürerdim sokak sokak ehliyet unutsam da. Ama diyeceğim odamda meşgulüm solomla böyle daha iyi galiba.
Sözleri sözleri çok kötü.
Çok kurdum kafamda. Bir fikrim var, balık olup akvaryumda yüzsek. 9'dan sonra on gelir, ondan önce de hiç kimse, hiç kimse.
Beğenmedim.
9'dan sonra on gelir, ondan önce de hiç kimse, hiç kimse, kimse. 11 bile değil ben var üstünde. 9'dan sonra on gelir, ondan önce de hiç kimse, hiç kimse, Kimse. 11 bile değil, ben varım şimdi.
9'dan sonra 10 geliyor arkadaşlar, biliyorsunuz değil mi? Bilmiyorsanız bakın öğrenmiş oldunuz. <laughs> Şarkı kötü bence, yani bana hitap etmiyor. Sözleri değişik, garip. Visiualiser olarak video olması falan o hoş. Bu şey muhtemelen bir tane apartman tuttular <laughs> Cihangir'de falan. İşte şu dairede bu klibi çektiler. Bir de işte salonda da Visiualiser çektiler.
Nasıldı günün, nasılsın bugün? Barışmak zor beni bana. Sen küstürdün, küstürdün, küstürdün. Yok olur iyi geceler, kabuslar süzülür üzerime. Yağmurlar, geceler uzun olur gündüzden. Böyle seviyorum derim mahsustan. Oradan oraya uçuyordum göklerde.
Bak bunu daha çok sevdim. Bunun beat'i hoşuma gitti.
Sanki emin ellerde. Yolu biliyormuş gibi, hiç kaybolmamış gibi. Oradan oraya uçuyordum göklerde. Sanki emin ellerde. Yolu biliyormuş gibi, hiç hiç kaybolmamış gibi.
Hmm,
Büyüttük yine, senden ne korkacak değilim. Nereden baksan her zaman zaten zehirli zinim. Elmas gibi shining, the bitch is so excited. İşte bu kesin o bir antitoxin. Kalbimde something missing. Yakalamak kolay seninle zora. Koşmak istemem bir suç mu kaldı mı içinde kuşku? Sen yokken en dürüst dostum karanlıklar oldu.
bayılmadım.
Oradan oraya uçuyordum göklerde. Sanki emin ellerde. Yolu biliyormuş gibi, hiç kaybolmamış gibi. Oradan oraya uçuyordum göklerde. Sanki emin ellerde.
Yolu biliyormuş gibi, hiç hiç kaybolmamış gibi.
Yani bayılmadım. Yani mesela Güneş inanılmaz, hani Güneş'in bütün şarkılarının hepsine bayılıyorum. Sözleri bir anlamsız, hani sözlerin bir manası yok hani. Ne anlattı anlamadım bile, hani hikaye ne? Oradan oraya uçuyorsun göklerde, emin ellerde gibi. Ay şarjım bitti.
Geçiyor, onda kaldı gözüm.
Bu ne? Mazur gör. Niye bu beat, niye bu kadar yavaş? Rap değil miydi Ayça? Hani nerede rap?
Anca varsa geçiyor, onda kaldı gözüm. Anca varsa geçiyor,
Niye bu beatler ya? Niye lofi şarkılar? Hani YouTube'a girersin lofi songs yazarsın ya, bunlar çıkıyor sanki. Ve evet, bu Ayça'nın sesi değil.
onda kaldı gözüm. Mazur gör, mazur gör dürüstlüğümü cennete götür tüm dürüstlüğüne yap şimdi. Vicdan muhasebeni, vicdan muhasebeni. Hiç sevdin mi beni yoksa da mı yalnızdın? Omzumdaki bütün yük zamanla azalır ama kalbimdeki bu yükü nasıl azaltırız? Ha, nasıl azaltırız? Gece görüşü penthouse view bütün istediğim. Yaptım hesaplar ama sevgiyle ölçemedim.
Yani.
Ben de seni mantığımda yok sayıp kalbimde korudum, kalbimde korudum. Belli kasan olmaz
Yani mesela bu şarkı hani sporda dinlemek istesem sporda dinleyemem. Hani chill yaptığında böyle arkada çalacak falan da ben böyle beklemiyordum şarkıları.
zararıma ziyan. Yüzemiyorsan derin suda ne yapacaksın? Dünya durur, düştün içine çukur, çıkamazsın da oradan geri. Mazur Mazo
Hani şey diyeceğim böyle, atıyorum mesela ben Güneş'i falan seviyorum dinlemeyi. Hani hem sözleri falan da güzel. Hani bu beatler güzel ama hani sözler bir manasız falan, hani anlamsız sözler. Hani kendimi göremiyorum sözlerde. Hani bir şey bulamıyorum. Ha mesela ne ki benden istediğin, ondan sonra suçlarımdan biri. Hani zaten Güneş'in Atlas albümü inanılmaz. Bilmiyorum.
gör dürüstlüğümü cennete götür tüm dürüstlüğüne yap şimdi. Vicdan muhasebeni.
Yani. Bir de bu stylingini beğenmedim. Çizmeler, elbise, o çorap falan olmamış.
Vicdan muhasebeni.
Yani beğenmedim bunu. Bu arada TikTok sizi göremiyorum çok. Yani anca buradan bilgisayarın, çünkü telefonun şarjı bitti. Buradan bakıyorum. <laughs> Yazdıklarınızı okudum şimdi. Son şarkısı Bu Aşk. Bakalım bu nasıl bir şey.
Bu aşk doğruları unutturur, kaçırabilir uykumu. Bu aşk bozabilir tüm oyunu, getirebilir sonunu. Bu aşk, bu aşk, bu aşk. Korkulu rüyam gir geceleri koynuma, benimle uyan.
Bu fena değil.
Senin tüm uzak ve buruk hayallerinin hepsi benim inan. Aşkımla yükümlüydüm, gel tutukla beni, senden kaçamam.
Yani.
Ben sana kafandaki
Yani total olarak bakıyorum. Şu an bak 5 tane şarkı, 5 mi 6 tane mi ne dinledik? What's the story yani? Hani hikaye ne? Bize anlatmak istediğin şey ne? Hani alt metin ne? Eran ne? Hangi eradasın mesela şu an? Hani o yani.
tüm ihtimallerden büyük imtihan. Zordu ve beni yordu ve bana sövdü.
Yani çünkü ben bir sanatçıdan benim beklentim o sanatçının bana bir şey vermesi, bir hikaye anlatması, sanat vermesi. Hani anlatmak istediğin sanatla, müziğiyle, görsellerle, kliplerle, ne bileyim işte stylingiyle bir şeyler anlamak istiyorum. Ben oradan bir şey almak istiyorum. Inspiration alayım. Yok yani. Hiçbir şey yok. Bir hikaye yok. Bir era yok. Hani hep bütün şarkılar hepsi birbirine benziyor. Sözler desen sözler çok anlamsız. Ne bileyim bir de Ayça'yı ben rapçi olarak biliyorum. Bu <laughs> rapçi değil ki burada, hani rap yapmıyor hiçbirinde.
Bu aşk zordu ve beni yordu ve beni soydu. Bu aşk doğruları unutturur, kaçırabilir uykunu. Bu aşk bozabilir tüm oyunu, getirebilir sonunu. Bu aşk, bu aşk doğruları unutturur, kaçırabilir uykunu.
Bir şey diyeceğim. Bu şarkılar AI ile yapılmış olabilir mi acaba? Bizim yaptığımız AI şarkıları vibe'ı veriyor. Hani bizimkiler bile daha güzel bence. <laughs>
Bu aşk bozabilir tüm oyunu, getirebilir sonunu. Bu aşk,
Bak mesela bu şarkı ve bir şey diyeceğim. Bak bütün şarkıların hepsi 2 dakika 14 saniye, 2 dakika 33 saniye falan. Hani 2 dakikalık şarkı mı bu? Sözler de a a a bu aşk ve ne dedi? Getirebilir seni oyuna falan dedi. Bitti.
bu aşk.
Ya bak hepsini toplasam var ya bir tane şarkı bile yapmaz. Bak ilk klipli olan 2.52, 2.39, 2.45, 2.29, 2.15. Albüm değil ki bu. ÖP bu. Hepsi bir alev, alev. Hepsi bir alev. Bu ilk video mu?
Uyarmadım. Bir de maxi single yapmaya karar vermiş.
Ay Mustafa Ceceli'ye geldi. <laughs> Bayağı benziyor. Yani çok bayılmadım.